Her ailenin hani o kimsenin yüksek sesle konuşmadığı, yazılı olmayan kuralları vardır, değil mi? Peki ya size desem ki ailedeki sorunların asıl kaynağı insanlar değil de işte bu gizli kurallar? Stratejik aile terapisi tam olarak bu noktaya odaklanıyor. Ailedeki oyunun kurallarını değiştirerek oyunun kendisini, yani bütün dinamiği değiştiriyor. Gelin bu inanılmaz zekice yaklaşımın derinliklerine birlikte inelim.
Peki oyunun kuralları derken tam olarak neyden bahsediyoruz? Aslında hepimizin bildiği şeyler. Hani o kimsenin dile getirmediği ama herkesin uyduğu gizli anlaşmalar var ya, mesela babam sinirlendi mi susulur ya da annem üzgünse kimse keyifli görünmez gibi. Kimin ne zaman konuşacağı, kimin sözünün geçeceği, sevginin nasıl gösterileceği, hatta kavgaların bile nasıl edileceği, işte bütün bunlar o ailenin oyun kuralları. Stratejik terapide tam olarak bu görünmez haritayı okuyarak başlıyor her şeye.
Stratejik terapinin en temel, en sarsıcı fikriyle başlayalım. Aile sadece bir araya gelmiş insanlardan oluşmaz. Hayır, aile bir sistemdir. Bunu tıkır tıkır işleyen bir saat mekanizması gibi düşünün. Dişlilerden biri takılsa ne olur? Bütün mekanizma yavaşlar, değil mi? Hatta bir tanesi kırılsa saat tamamen durur. İşte aile de böyledir. Yani bir kişide gördüğümüz bir sorun aslında tek bir kişinin değil, bütün sistemin bir yansımasıdır.
İşte bu bakış açısı var ya, her şeyi ama her şeyi değiştiriyor. Çünkü bu noktadan sonra artık sorunlu çocuk, ilgisiz koca, dırdırcı kadın gibi etiketler çöp oluyor. Mesele kişide değil, o kişilerin arasındaki ilişkide, o etkileşim dansında. Stratejik terapi şunu sorar: sizin aranızdaki bu dansın adımları ne? Hangi hareketleriniz bu sorunu sürekli canlı tutuyor? Yani ne yapıyoruz? Parmağımızla birini işaret etmek yerine spot ışıklarını sorunu yaratan o oyunun kendisine çeviriyoruz.
Peki, tamam. Terapist bu kadar karmaşık bir aile oyununu nasıl çözüyor? Elinde bir nevi bir kural kitabı var diyebiliriz. Şimdi gelin bu kitabın en temel 5 maddesine, yani bu yaklaşımın 5 ana ilkesine bir bakalım. Şöyle hızlıca bir üstünden geçelim. Birincisi, sistem yaklaşımı. Aileye tek bir vücut gibi bak. İkincisi, iletişim odağı. Ne dendiğinden çok, nasıl dendiğinin şifrelerini çöz. 3. Problem çözme ve değişim. Lafı hiç dolandırmadan direkt sorunun kalbine in. 4. Güç ve kontrol dengesi. Bu ailede ipler kimin elinde, bunu anla. Ve son olarak 5. Kısa süreli, hedef odaklı olmak. Yani aylar, yıllar süren terapiler değil, birkaç haftada sonuç almayı hedefleyen bir yaklaşım. İşte terapistin oyun planının omurgası bu 5 ilke.
Evet, temel kuralları anladık. Şimdi hazır olun çünkü işin en eğlenceli, hatta bazen en akıl almaz kısmına geliyoruz. Kural değiştiren hamleler. Terapistler bu aile oyununu değiştirmek için inanın bana bazen bir satranç ustası gibi öyle şaşırtıcı, öyle stratejik hamleler yapıyorlar ki şaşırıp kalırsınız.
Ve işte ilk, belki de en meşhur hamle, paradoksal müdahale. Adı biraz havalı duruyor kabul ama mantığı o kadar zekice ki, şöyle düşünün, bir aile değişime direniyor, değil mi? Terapist ne yapıyor? Onlara tam olarak durdurmaları gereken o davranışı yapmalarını söylüyor. Evet, yanlış duymadınız. Sorun neyse onu bir ödev gibi, bir reçete gibi onlara veriyor.
Ne demek istediğimi şu örnekle çok daha iyi anlayacaksınız. Bakın, terapist çocuğu için sürekli ama sürekli endişelenen bir anneye ne diyor? Sizden bir şey istiyorum. Lütfen her akşam tam saat 6'dan 6.30'a kadar başka hiçbir işle uğraşmadan sadece oturun ve çocuğunuz için endişelenin. Durun bir saniye. Ne? Bu bir şaka falan değil, bu gerçek bir terapi tekniği. Ve arkasında yatan mantık gerçekten tek kelimeyle dahice.
Peki sonuç ne oluyor? Bir düşünün. Endişelenmek gibi spontane, kontrolsüz bir duygu birdenbire sıkıcı bir ev ödevine, bir angaryaya dönüşüyor. Hani bir şeyi zorla yapmaya çalışırsınız da bütün keyfi, bütün büyüsü kaçar ya, işte tam olarak o oluyor. Anne artık kaygısının esiri olmaktan çıkıp o kaygıyı yöneten kişi haline geliyor. Ve o an davranışın bütün gücü puf diye sönüyor. Gelsin bir başka ters köşe hamle. Belirtileri arttırma ya da bazen semptom reçetesi de denir. Mantık aslında bir öncekiyle çok benziyor. Terapist yine sorunu alıyor, bir reçete gibi ailenin eline veriyor ve diyor ki, madem bunu yapıyorsunuz, o zaman benim istediğim saatte, benim istediğim şekilde yapacaksınız. Amaç ne? Yine aynı. O kendiliğinden gelişen kontrolsüz sorunu planlı, sıkıcı bir eyleme dönüştürüp içini boşaltmak.
Örnek mi? Harika bir örnek var. Mesela durmadan ama durmadan kavga eden bir çift düşünün. Terapist onlara diyor ki, her akşam tam saat 7.30'da oturup yarım saat boyunca kavga etmenizi istiyorum. Bakın bu çok önemli, sakın aksatmayın. Şimdi size soruyorum. Randevuyla yapılan bir kavga ne kadar içten, ne kadar gerçek olabilir ki? O spontane öfke patlaması takvime yazılmış bir toplantıya dönüştüğü an bütün ateşini, bütün gücünü kaybeder. Bitti.
Tabii ki terapistin çantasındaki bütün numaralar bunlar değil, cephanelik geniş. Mesela bazen ailedeki güç dengesini altüst etmek için rolleri yeniden dağıtır. Bazen tıkanmış iletişim kanallarını açmak için adeta senaryoyu yeniden yazar. Bazen de yeni ve daha sağlıklı davranışları pekiştirmek için çok basit ev ödevleri verir. Sonuçta her ailenin oyunu farklı, dolayısıyla her oyuna özel bir strateji gerekiyor.
Teori kulağa harika geliyor değil mi? Çok zekice falan ama peki ya pratik? Yani gerçek hayatta bir terapi odasında bu hamleler nasıl işliyor? İşte şimdi tam da bunu yapacağız. Gelin tüm bu konuştuklarımızı gerçek bir vaka üzerinden adım adım izleyelim.
Vakamızda okulda sürekli öğretmenleriyle papaz olan bir genç var. Peki terapistin ilk hamlesine? Önce oyunu izliyor. Ailedeki o gizli ittifakları, güç savaşlarını, kimin kime nasıl davrandığını dikkatle gözlemliyor. Sonra o meşhur hamlesini yapıyor. Gence diyor ki, senden her gün okulda en az bir öğretmenle tartışmanı istiyorum. Bu senin görevin. Genç bu asi davranışı bir ödev olarak yapmaya başlayınca ne oluyor? Bütün anlamını yitiriyor. Ama terapist burada durmuyor. Aile içindeki güç dengelerini de yeniden düzenliyor. Gencin rolünü ve sınırlarını netleştiriyor. Sonuç mu? Ailedeki oyun değişince gencin asi davranışlara ihtiyacı kalmıyor ve sorun ortadan kalkıyor. İşte bu kadar net.
Peki ama nasıl oluyor da bu kadar sıra dışı bir strateji bu kadar etkili sonuçlar verebiliyor? Yani bu yaklaşımı bu kadar güçlü kılan sır ne? Gelin bu sorunun cevabını stratejik terapinin avantajlarını özetleyerek bulalım.
Bir kere her şeyden önce kısa süreli ve çok etkili. Yıllarca süren terapilerden bahsetmiyoruz. Birkaç seansta somut sonuçlar hedefleniyor. İkincisi, sadece hadi konuşalım demiyor. Elinize somut, pratik çözümler, ödevler veriyor. 3. Aile içindeki iletişim kaslarını doğrudan çalıştırıp güçlendiriyor. Ve belki de en önemlisi, o kadar yaratıcı ve esnek ki bizden bir şey olmaz diyen terapiye en dirençli ailelerde bile işe yarayabiliyor. Bu gerçekten çok değerli.
Ve geldik bütün bu anlatının en can alıcı noktasına. Bütün bir aileyi değiştirmek için dağları yerinden oynatmanıza gerek yok. Hayır. Bazen yapmanız gereken tek şey o satranç tahtasındaki doğru taşı doğru zamanla oynamaktır. Stratejik olarak seçilmiş tek bir küçücük kuralı değiştirdiğinizde bir domino taşı gibi bütün oyunun sonucunu baştan sona değiştirebilirsiniz.
Umarım bu kısa yolculuk aile dinamiklerine bambaşka bir pencereden bakmanızı sağlamıştır. Şimdi son bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Sadece bir anlığına durup düşünün. Kendi ailenizin o görünmez kural kitabında tek bir şeyi değiştirme gücünüz olsaydı bu hangi kural olurdu?